Şimdi A yüz bire girdim. Sizlerle bulabildiğim en ucuz şeyi bulmaya çalışacağım. A yüz birde. Bakın hatta A yüz birdeyim. Gelin arayalım. Şurada gördüm. Bakalım. Bakalım şöyle. on bir, on altı, on dokuz. Bakın. Heh. Arkadaşlar şunun fiyatı çok güzel. Bekleyin göstereyim size. İçinde altı tane var, on iki lira. Gelin A yüz birden aldım. Bakın şöyle ileri göstereyim. Bak sihirli kutu var iki tane. on lira. Boş ver ya, ben bulabildim en şey, ucuz şeyi bulacağım. Bakayım bakayım. Ana üç liraya bir tane bir şey buldum. Ama kalmamış. Şeker. Evet. Ana dört yetmiş burada. A yüz birin ucuz çikolata. Krakerinden buldum. Hayır, onu almayacağım. En ucuz hangisi var? Burada Nescafe'ler var. Bakayım bir. sekiz elli, dört yirmi beş, dört yirmi beş, dört yirmi beş, yedi, yedi yirmi beş, dokuz elli, sekiz elli. En ucuz dört yirmi beşlik şu an. Gelin biraz ileriye doğru gidelim. dört yirmi beşlik şu kahve. Bakın. Evet. Geleceksin.
Tamam.
Sütleri indirimde geleceksiniz değil. Bakalım şuraya bir bakalım. Bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım su, suların fiyatı. Suların fiyatına bakalım. Başka şokta falan üç lira elli kuruş falan. A yüz birde su bulamadım. Büyük sular var on dokuz lira, tek onları görebildim. Ha, şurada var ya. Gördüm ya.
Efendim. Hadi geçmiş yani.
El Habibi, Kante Dubai. Oh. Bakalım kaç para. C sularda bakacağım ama. Bu ne be?
üç lira. C sular yirmi beş. Hayat su yedi lira yirmi beş kuruş. Hayat su. C su üç lira yirmi beş kuruş. Bence şu anlık C su üç lira yirmi beş kuruş bence çok iyi. Çok ama çok iyi. Gel. Hmm, bakalım. Kante Dubai. Tufa Fifa. Kante Dubai. Dubai. Oha. En sevdiğiniz en sevdiğiniz dondurmayı da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bak benim benim Magnum Double Classic şu siyah olan.
Çıkarmıyorlar. Bunu tek normal kahvaltılık yerine koyayım değil mi canım? Ne? Sümeyha'cığım.
Bak şunlardan.
Tabii ki tabii. Yoğurdu bile oraya koyayım hatta. Öyle. Bir şey, bir şey olmuyor orada. Tarihine bakayım senin getirdi.
En sevdiğiniz dondurmayı yorumlara yazın. Heh, bir de en sevdiğiniz noodle çeşitini yazın. Tavuklu mu? Körili mi? Sebzeli mi? Onların arasından yazın işte. Bakalım daha ucuz ne var. Bakalım. Bakalım. Saat şu an tam on yedi elli yedi. Bakayım Dubai çikolatası var mı? Aa.
Bir laf şöyle.
Şuna bakın. Tam doksan dokuz lira. Ay burada Dubai çikolatası. Bakın.
Şey daha vardır herhalde. Deterjan.
Oha.
Bulaşık deterjanı var.
Orijinal. Çok orijinal o. yüz elli dokuz lira. Bu. Yuh be. Bakın size en sevdiğim şeyi göstereceğim. Var mı? Kalmış mı? Kalmış. yedi buçuk lira. Yılanlı böyle.
Bulaşık deterjanı
Bak ana burada bir tane daha var. Bir tane daha Dubai çikolatası buldum. otuz dokuz lira.
ama yazılmış.
Almaya gelin buraya. Ana.
O zaman ha, şu andaki indirimli fiyat o zaman.
Burada dört liraya kaçlı sakız bu?
Ha. Onu öyle, özel tamam mı?
dört liraya beşli sakız buldum.
Yok yok. Öyle yiyin.
Ne yapıyorsun lan? İyi sen. Bay bay arkadaş. Arkadaşımı gördüm.